Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Tubul sunucusunun 31. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Yine silahımıza 6-7 attırıyorum. Bu sefer güzel bir şey yakalarız inşallah. İlki geldi. 7 şeytan değil ya şu <laughs> 15 şeytan olsun ya. 15 şeytan olsa dururdum. Ama 7 şeytan bunda iş yapmıyor. Şu anlık belki işimi görür mü görür de. Zaten ben bütün bossları, şeytanlı olan bütün bossları çok rahat bir şekilde kestiğim için. Ki ruh da var, istersem ruh da yakarım. Hani çok gerek yok o yüzden o şeytanı şu anda. 15 olsa ama kesin dururdum. İkinciden ne geldi? Buna bakalım. 4 şeytan 6. Oğlum aynı hepsi <laughs> geldi. Oranlar değişti lan sadece. Bunu da geçiyoruz. Üçüncüden bir şey görür müyüz artık? Ork ve HP. Bu da çöp tabii ki de. Hadi artık bir metin bir şey görelim artık. 15 ork veriyor ya. 15 şeytan olsun şu ya. Ork değil ya. Bir yandan para da iyi giriyor bu arada. Şöyle diğerine bakalım. 15 ölümsüz. Kafayı yedirtecek bu kılıç bana. Ama gösteriyor bir yerde de. Hiç lazım olanlar değil. Bunda ne geldi? 5 metin 4 şeytan. Ya öf. Abi bu bizi kesmez ya. Yani şimdi buna kızacaklar olabilir. Ama bunu değiştiriyorum abi. O efsunlardan birinin tam oran olması lazımdı. Bunda ne geldi? Bir şeytan. <laughs> Hadi artık bir şey göster. Bir böcek. Ya önceki bölümde de gördük o şeytanla Metin'i aynı anda. Gerçekten içim gitti. Bunda da gördük. Valla kalbim acıyor kalbim. Bunda ne geldi? 10 böcek. Artık bir şey gelsin. Valla sıktı ya. Ejderha dönüşü soğuma süresi. Mükemmel. Yaşam hissi kullanımda 5 saniye saldırı bonusu al. Dünyanın en iyi efsunu. Bir şey gelecek mi artık? Umudum da çok kalmadı. 2 saniye rüzgarın gücüyle düşük rütbe. İkisi de hiçbir işime yaramaz. Bunu da geçiyoruz. Şöyle bir şey gelsin ya artık. Valla bir 7, 6, 7, 8 metin gelsin veya 15 şeytan olur, 15 buz olur. Bunların hepsine okeyim. Ama gidip de bir şeytan vermesin abi bana. 5 SP ne oğlum? Bunu ne yapacağım? Nereye sokacağım şimdi bunu? Bunda ne geldi? Bir zodyak falan. Son bir tane daha atıyoruz artık. Para bitti yani abi. 4 won gitti şuraya ama yani bunu getirtmemiz de lazım. Bunda ne gelecek? Maalesef bir şey gelmedi. Sağlık olsun, ne diyelim. Yine döndük dolaştık. Silah 6-7 attırıyoruz abi. Elime biraz para geçti ve yine buna döndüm. Yapacak bir şey yok. İlkinden zodyak canavarı falan gelmiş. Çöp. Ya buna atacağız abi. Yapacak çok. Farm yapıyorum. Bu parası geliyor arkadaşlar. Deli gibi farm yapıyorum. Gerçekten bu paraya bakmayın. Bunun dışında birazdan sandıkları da gösteririm pazardaki. İkincide ne gelmiş? 30 SP yine çöp. Bak şöyle bu arada pazarı da göstereyim. Pazarda da abi bu kadar sandık var. Daha bir iki turun sandığı da benim diğer surada. Bayağı farm yapıyormuş sıralar. Bunda ne geldi? Büyü çözme falan. Artık bir şey umudum yok yani. Başka konulardayım tamamen. Formalite icabı attırıyorum adeta. Dördüncüden bir şey geldi mi? 3 zodyak. Lan ne zodyakmış birader, sal be. Dönmüyorum zodyak, dönmüyorum işte ya. Anla ya. Beşinciye şöyle bir alttan bakıyorum. Böcek çöp. Bunda ne geldi bakıyorum. Aha sonunda bir şey yakaladık. Vallahi sonunda bir şey yakaladık lan. 40 STR geldi. Abi Gönül istiyordu ki Metin ama 40 STR'yi dururum abi, yapacak bir şey yok. Gönlümden Metin geçiyordu, ne yalan söyleyeyim ama olsun. Bu da okey. Hayırlı olsun. Bu arada şöyle bir tane cennet kolye yaptım. Ya bunu arkadaşlarla takasladık açıkçası. Arkadaşlarla derken arkadaşlar sunucusuyla takasladık. Ya 10-13 won'a falan denk geldi ortalama olarak. 1.5 KP 10 kritik artı 9 cennet kolye, bu zaten bize lazımdı. Güzel oldu bu da. Bunu şimdi 7. efsuna bırakacağım. 6. efsunu ekli şu anda. 7'yi de eklesin. Buna da yine bir şey deneriz. Şöyle bonus ekle diyorum. Evet diyorum. Bunu bırakıyorum buraya. Şurada da biraz hızlandırıcı vardı. Hatta bunun %30'luğu da vardı sanki bende. Aynen, bununla biraz hızlandıralım zaten. Neyi de kullanacağız. Şöyle 11 saate düştü. Bir turda %20 vuralım. Yeter bu buna. Tamam, 9,5 saat yeter. 9,5 saat sonra geliriz. Bunu alırız. İnşallah eklenmiş olarak görürüz. Bizim ruhun süresi bitmişti. Şöyle ruh sandukasını açalım. Buna bir artı basalım. Bakalım buradaki ruh parşömenleriyle artı 4 yapabilecek miyiz? Artı 1 oldu. Artı 2'ye yandı. Hop, artı 2 oldu. Artı 3 gelir mi? Artı 3 oldu. Artı 4 gelir mi? Artı 4 oldu. Bayağı da rahat oluyormuş bu. Bunun süresi de burada başlasın. 3 saat sonra dolar kendi kendine. Metin Ateşi etkinliği vardı. Ben de bir tane şöyle yaptım. Bakalım belki bundan Nemere'ye falan gideriz ya. İmkansıza yakın da. Belki olur mu olur. Kesinlikle patlayacağız bu arada. Şöyle ilkinden yüzbaşını kestik. Evet, patladık. <laughs> Mükemmel. Kolyeyi 6-7'ye atmıştık. Bakalım geçmiş mi? İnşallah geçmiştir. Eklenemedi mi? Ciddi mi ya bu? Oğlum %70 attık seni kardeşim, ayıp ediyorsun. Neyse, sıkıntı yok. Ben bunu tekrar ekleyeyim. Elimde bir tane büyülü metal var. Bu büyülü metali Zodiac'ımıza atacağız. Bakalım inşallah geçirebiliriz. Metal bulmakta gerçekten sıkıntı. Çok fazla satan yok. Hatta neredeyse hiç satan yok. Zar zor bir tane buldum. İnşallah geçirebiliriz abi. Hadi oğlum şöyle vuruyorum ve yanıyor. Mükemmel. Biraz görev kitabı aldım. 8 tane bunları yapacağım. İçinden kor falan çıkarırsak güzel para olur. Bir de Jotun dönmekten gerçekten sıkıldım artık ya. Yeter ya, hayatımda bu kadar Jotun dönmedim ben. O kadar baydım ki her 2 saatte bir gir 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 görevleri yap görevleri yap falan, bayağı üşendim. Biraz bari bunda takılayım. Şöyle ilk görevden ne geldi? Nemere verdi. Nemere'yi kabul edemiyoruz. İkinciden Razador verdi. Koralev Lord'u. Tamam abi, yaparız. Hemen bir Razador'a gidelim. Görev kitabını bitirdim. Şöyle ne verdi? Ergovan Ejderha Çeliği çöp. Bir tane daha okuyalım, ne gelecek? Yine Nemere verdi. Nemere işimize gelmiyor abi. Bundan ne verecek? Entai imhacısı. Tamam, ormana gider, bunu da yaparım. Devam diyeyim. Şimdi biraz Razador'u keseyim. Razador'u da kesiyoruz bu arada şöyle. Bakalım kaç sandık alacağız. İçimden bir ses 8 dedi ama göreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandık. İyi, Allah bereket versin abi. Bir 45 M buradan attı. İçeride ağır kemer falan aldık birkaç tane. Bir 20 M, 25 M de oradan geldi. İyi, Bu imhacı ile beraber görev bitiyor. Şuradan bir kor alalım ya artık. Böyle bakıyorum. Geri dönüş kağıdı ne? Allah'ım gözünü seveyim. Bu ne oğlum ya? Çok aşırı saçma ödüller var. 2 tane vermiş bir de. Ha? Bak. Neyse bir tur daha alayım, görevine çıkacak. Rahip şifacı. Tamam, basit bu. Bunları da yapayım. Bu görevi de hemen bitirdim. Bundan ne alacağız? Kor verdi. Sonunda bir kor aldık. Bilmeyenler için bu kordan işlenmemiş de çıkabiliyor. Efsanevi de çıkabiliyor. Şöyle ilk açacağız. Büyük ihtimal şeyi verecek diye hatırlıyorum. Hani hangi kor türünden verecek? Ona bakacağız. Grena. Aa, direkt işlenmemiş Grena verdi lan. Puh, Allah kahretmesin. Ben sanki direkt ilk şeyini veriyor sanıyordum. Türünü veriyor. Sonra o koru bir daha açıyorum. Sonra öyle bakıyoruz falan filan diye sanıyordum da olmadı. Neyse şöyle bir tur daha yapalım. Nemere verdi. Nemere işimize yaramıyor. Bundan ne gelecek? Yine Nemere. Ormanda bir şey verirse hemen yaparız. İmhacı verdi. Okey okey. O tava koyayım abi. Kendi kendine imhacılarda kalsın. Bu imhacıyla beraber de görev bitiyor. Şuradan da bir kor daha alır mıyız? Geri dönüş kağıdı verdi yine. Çöp. Bu görev de bitti. Bakalım bundan ne alacağız? Arama camı mı? A, ticaret camı verdi lan bir saatlik. Ne yapacağım ki ben bunu? <laughs> Dünyanın en boş içeriği olabilir bu bu arada. Son bir şurada Prens 2 var. Bundan ne gelecek? Felaket metti falan, direkt vazgeçtim abi. Başka hiç üstümde var mı? Üstümde yok gibi duruyor. Hiçbir şey alamadık. Razador'u da kesiyorum şöyle. Bakalım bundan kaç sandık alacağız? 8 gibi sezdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 60 yine. İyi ortalama attı. Elimde 5 tane büyülü metal var. Bunu belki aralarda görmüşsünüzdür. Topluyordum. Aki'yi bulamamıştım. Akikleri falan da ayarladım. Abi Zodiac'ımızı artı 8'e deneyeceğim. İnşallah burada bir artı 8 olur. Artı 8 şu anlık bizi uzun vadede götürür. Bir yerden sonra 9 falan da deneriz. Eğer ki artı 8 olursa artı 9'a ritüelim var. Ritüel atacağım. İnşallah geçersin. Hadi oğlum be. İstiyorsan 5. de geçir, istiyorsan 1. de geçir. Fark etmez. Şuradan bir 8 olsun yeter bana. Şöyle ilkini attım. İlkini yakarak başladık. Hemen üstüne şöyle 2'yi vuruyorum. 2 de yandı. Yapma ama. 8 görelim en azından şuradan. Üzme bizi. Yapıştırdım. Bu da yandı. Hadi oğlum be, geç artık. Şöyle dördüncüye attım. Aha bu da yandı. Sonuncuya kaldık. Sıçtık. Sonuncu da geçer mi? Sonuncu da geçmedi ve battık. Güzel abi. Temizinden bir 7-8 won falan girdi. Mükemmeldi. Agalar bir anda Hidra'ya geldik. Ne yapacağız bu Hidra'da? Bildiğiniz gibi ruh var. Rüya ruhu var. Bunun hasarımız 2,5 katı falan artıyor. Hadi belki olur da keseriz dedik. Bir denemek için sadece girdik. Emre'nin itemleri falan bayağı iyi aslında da benimkiler değil. Ya yine de deneme amaçlı şöylesine girdik. Bakalım kesebilecek miyiz göreceğiz. Ben şuraya vururken bir açarım tekrar. Başlıyor mücadele, bakalım kaç vuracağız. 10k falan vuruyoruz ama ruhu daha aşmadım. Ruhla 25k gibi düşünebilirsiniz. Yani fena değil gibi. Tabii önemli olan burası değil. Önemli olan Hidra'ya vurduğumuz. Hidra'da ruhu açacağız. Burayı her türlü keseriz. Hidra'ya bakalım kaç vuracağız. Geldik Hidra'ya, bakalım kaç vuracağız. Böyle ruhu açıyorum. 14.5-15'leri görüyoruz. Abi biz bunu keseriz böyle gibi ama son turda ne olacak göreceğiz. Şöyle hatta her şeyi bir tekrardan yenileyim. Tek yemememiz lazım. Yaşam biraz basayım, yön kaldım da unuttum. Pot da yok lan üstümde. Ben yaşamlayacağım burada, <laughs> yapacak bir şey yok. Pot yok üstümde.
Hesapta çok fazla eksik var. Ona rağmen bence gayet güzel vuruyoruz bu arada. Biraz yaşayamayacağız zaten, yaşamı kullanmıyoruz. Yapacak bir şey yok. Abi biz elementer güç taşı falan almayı unuttuk. Zaten son turda kalan canı görüyorsunuz. Bu şekilde kesemiyoruz. Bir de ben şehre ineyim, potu alayım. 20 dakika sonra kolye 6'da 7'den çıkacak. Kolyeyi alalım. O şekilde bence keseriz gibi. Deneyeceğiz. Neyse, Hidra felaketinden sonra şu kolyeyi bir alalım bakalım. Hadi oğlum eklenmiş ol. Abi nasıl yine eklenemedi ya? %70'le bırakıyorum kardeşim ya. Neyse, bu kolye biraz bize lazım. Tekrardan bir Hidra'ya geldik. Bu sefer güç taşlarını falan da aldık. Güç taşı abi burada bir 700-800'lük oynattı. Yani 10.000'i bir kere görmüştüm buraya vururken herhalde. O da tam dipten böyle 10.000 000'dı böyle. Şu an 1800 lira, hatta biraz önce 1900 küsürü falan gördüm. Yani ortalama olarak 900'de bir karısı falan oynattı diyebiliriz. Önemli olan Hidra. Bakalım şimdi Hidra'yı kesebilecek miyiz? Biraz önce Emre'de pet de yoktu, kan da yoktu. Onu da aldı. Bakalım İnşallah keseriz. Hidra'ya da 16.5 falan vuruyoruz. 1K falan da yine burada arttırdı. Güzel hasar, bakalım kesebilecek miyiz? En son durumu tekrar bir gösteririm. Yok abi patladık. Bir yerde bir vurdu, ikimiz de tek yedik falan. Hidra zaten patladı. Dönemiyoruz. Agalar iki metalimiz daha var ve yine Zodiac'ı deneyeceğim. Ya buna niye demirci atmıyorsun falan diyenler olabilir. Demirci atmak aslında benim de aklımdan geçiyor ama şu anda piyasada 200 ay ışıkları 1.5 fon. Normalde bu ay ışığının ederi 40M 50M. Birkaç gün önce de öyleydi, bir anda yükseldi. Yeni etkinlik takvimi falan da açıklanmadı. Şu an bende de parşömen yok. Ay ışığı olmadan bu düşerse eğer ki tekrar basamam. Çok büyük sıkıntı. Hani kendimi garantiye alıyorum en azından. Geçmezse bile bossları dönüp para kasabiliyorum tekrardan. Onun için bunu atıyorum. Şöyle abi bu sefer hiç uğraşmadan şöyle direkt yapıştırıyorum. İlki yandı. Diğerini şöyle soldan vuracağım. Şunu da şöyle sola alacağım. Şuradan geçer misin? Yine geçmedi. İyi giriyor. Vallahi çok iyi giriyor. Agalar bir tane kalkan buldum. Öylesine piyasaya bakıyordum. Hani dedim ne kadar ediyor falan diye böyle biraz bakayım dedim. Hani belki güzel bir şey falan vardır ucuza. Bir şey bulurum dedim. Öylesine bakıyordum. Bir kalkan buldum. Ya bizim şu anda kalkana ihtiyacımız yok. Bizim titanımız zaten artı 9, 15 blok 5 yarı. Şu anlık bana yetiyor. İleride belki efsun değiştirme işi falan onu bilmiyorum. Ona bakacağız ama şu anlık titanımız bize yetiyor. Şimdi bunu niye alıyorum? Abi inanılmaz ucuz bir kalkan yani ben bu kalkanı hiçbir şey yapmasam, depomda kalsa, başka sunucuya geçirsem bile çok deli paraya satacağıma inanıyorum. Böyle bir kalkan 15 blok, 20 şeytan, 20 hayvan, 5 yarı, 6 zeka. Yohara makinesi olması lazım diyebiliyorum. Yani Yohara'da blok işliyor 15 blok, şeytan işliyor 20 şeytan, hayvan işliyor 20 hayvan, yarı lazım 5 yarı, yanında da 6 zeka kondurmuş. 6 won bence çok güzel para. Bunu basar mıyım? Basarım falan ama acelesi olmaz yani. Hemen Yohara'ya çıkmayacağız. En kötü ihtimal Yohara'ya 1,5-2 haftamız var. O da en kötü. 6 won'a bunu alacağım. Ya bu zaten benim 3 tur 4 tur jotun param. Elde para varken bunu atayım depoya kalsın abi. Bence mükemmel bir kalkan. İnşallah pişman olmam. Ya Marmara'da şunu şu anda 24 won'a falan alıyor gibiyim. 24-25 won'a. Marmara piyasasını bildiğim için söylüyorum. Yani bunu çok çok fazlalara satarız. Gerçekten aşırı yüksek fiyatlara satarız. Hayırlı uğurlu olsun abi kalkanımız. Bugünün tombalasında da 3 tane şans simgesi birikti. Şöyle bir 50 eplik sizle beraber bir çevirelim. Belki bir tılsım çıkarız. Çıkarmazsak ben devam ederim, ne çıktığını gösteririm. Burada ufak bir videonun arasına giriyorum. Bu tombalayı çevirdiğimiz kısım biraz donarak çıkmış. Onun için orayı göstermedim. 50 eple hiçbir şey alamadık. Ondan sonra ben tekrar çevirmeye devam ettim. Yaklaşık olarak bir 90 epin ardından bu hesapta bu tılsımı aldık. Gayet güzel. Diğer hesapta da bu tılsımı çıktı. Bir tane çevirdim sadece. Simyacının yanındayız. Elimde 5 tane antika elmas var. Bunlardan belki bir şey çıkarırız. Bunları bir üste sallayacağım. Şöyle ilkini atıyorum, bir efsaneviyle başlayamadık maalesef. Bir tur daha attım, bir efsanevi aldık. Şundan da bir efsanevi verir misin? Vallahi bir efsanevi daha geldi. Aha. Şuradan da bir mitsi verirsen çok güzel karımız olur. Sana güveniyorum simyacı. Şöyle yapıştırıyorum ve yanıyor maalesef. Olmadı, başaramadık. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.